Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepinize Belçika'dan merhaba diyorum. Henüz 2 dakika oldu bahçeye ineli ve size bakın şöyle genel olarak göstereceğim. Çünkü bahçe turu yaptıracağım arkadaşlar. Bakın her şeyi bıraktım gittim ve nasıl bahçem o kadar coşmuş ki. Bakın şu devasa fredime, şu polluksuma. Yani bakın orman toprağını ekmiş olduğumuz sukulentlerimizi sizinle birlikte ekmiştik, hep bunları hatırlayın. Bakın arkadaşlar, hep ben Belçika'dan hani Türkiye'ye gelirken yoldaydım ya, hani bakımlarını yaptıklarım, otlar çıkmış, otları temizleyeceğim. Arkadaşlar bakın sizinle birlikte yapmış olduğumuz aranjman hepsi minik minikti. Yani arkadaşlar, yani şu anda var ya, sevinçten ağladım desem yeri var. Eve bir geldim arkadaşlar, bahçeye koştum hemen. Ve bakın bakın benim bahçem, yani diyorum ya size bakın, hani hep diyordum ya arkadaşlar, bakın ben hep ekip gidiyorum hiçbir şey olmuyor diye. Hepiniz dört gözle bu videomu bekliyordunuz ve bakın bakın arkadaşlar şu anda bu saksıya da ulaşamıyorum ama şöyle göstereyim size. Bakın hepsi ne kadar güzel, ne kadar sağlıklılar. Bakın variegated graptolarım. Hani diyordum ya size bebeklikten beri yetiştiriyorum diye. Bakın hepsi buradalar ve şu saksılarıma bir bakın. Bir bakın. Bakın bu hani sevinçten hep aynı kelimeleri tekrar ediyorum belki ama bakın arkadaşlar, ben bahçe turu ayrıca yaptıracağım ama çok merak eden arkadaşlarım için bu videomu çekiyorum ama sadece bahçemi görün. Bahçem bakın nasıl coşmuş. Bakın benim First Lady'm ne kadar büyümüş arkadaşlar bakın. Yani evet, dediğim gibi bahçe turumu daha sonra yaptıracağım. Ama önden görün istedim benim saksılarım nasıl dolmuş. Ve bebeklerimi biraz kuşlar arkadaşlar karıştırmış ama hiç sıkıntı değil. Bakın benim bu güzellerime ve bakın benim kulibrama arkadaşlar. Bakın dudleyama. Bakın First Lady'nin kellesini almıştım. Ne yapıyor? Yavruluyor. Bakın şimdi şöyle arkadaşlar. Heyecandan ve sevinçten ne diyeceğimi şaşırdım. Yani gelir gelmez böyle Zuhal'cim sağ olsun, 2 hafta oldu Belçika'ya döneli. Benim için gelip bahçeye bakıp bana bahçemden haberler getirmişti zaten. Ama ben bu denli olduğunu arkadaşlar düşünemedim. Çünkü bakın bebeklerim de orada. Çünkü şöyle bir durum var. Resimden olduğu gibi değil arkadaşlar. Bakın yakut kolyeleri ekmiştim gitmeden ne hale gelmiş. Bakın Bangkoklularım.
Bakınız bakınız. Şimdi bahçe turu ayrıca yapacağım dediğim gibi. Ben ilk heyecanla ve benim YouTube'daki videolarıma bakın arkadaşlar, zambaklarım da hep ben yokken açmış geçmiş. Ve ben yoldayken hep herkes şunu yazmıştı: Nilüfer'cim bahçen ne durumda, çok merak ediyoruz diye. Arkadaşlar ben ne diyordum size? Ben bahçemi hep önlemini alıyorum ve Türkiye'ye o şekilde gidiyorum demiştim. Bakın sizlere göndermiş olduğum santaritam nasıl olmuş. Bakın kaktüslerim. Arkadaşlar yani şu anda var ya sevinçten yani ne diyeceğimi şaşırdım. Bakın bakın bakın. Bakın hep özel türlerimin bebekleri de burada. Yani arkadaşlar bakın tek tek ben bahçe turunu yapacağım. Ama merak eden arkadaşlar için ön bir çekim aldım. Görüyorsunuz, okuyup üfledim. Bakın bunu da yeni dikmiştim. Bunda bebekleri çıkıyor. Okuyup üfledim. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere her şey o kadar muhteşem olmuş ki bakın bakın. Yani bahçe turu dediğim gibi ayrıca yapacağız ama ben size önden bunları çekmek istedim ve bahçemden haberleri şimdiden <laughs> ön reklam diyeyim ben size, o şekilde gönderiyorum ve birkaç gün sonra tekrardan Belçika'dan bahçe turunu yapmak üzere ben şimdi ve inanın bahçede hemen bir heyecanla koştum. Arabadan eşyaları bile çıkartmadım. Bakınız size bu güzellerimin hepsinin bahçe turunu yapacağım. Ve bakın sizinle birlikte tedavi ettiğimiz kaktüsüm, variegated'ım ve şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bakın mangavem. Yani ve eve geleli 2-3 dakika oldu dediğim gibi ve hemen bahçeye atladım ve bu güzel haberleri sizinle paylaşmak istedim. Bakın annemden aldım. Perle von Nürnberg'in bendeki yavrusuydu ama bakın benimki de anneminki gibi oldu. Bakın arkadaşlar, benim videolarımda anlatmış olduğum bahçeyi kışa hazırlama, yaza hazırlama tabii ülke ve iklim şartlarına göre de bu şekilde oluyor. İzmit'teyken de aynı şekilde yapıyordum çünkü ben İzmit Kartepe'de oturduğum için hava sıcaklığı biraz buraya benziyor. Çok da benzemese. Ve dediğim gibi sevgili arkadaşlar, bahçe turumu ayrıca sizinle birlikte yapacağız. Ama bakın gururla gösterdiğim bahçemin son durumu ve bahçemden haberler bu şekilde.
Böyle önden size hızlıca bir haber vermek istedim ve benim bu özel tür Graptopetalum paraguayense variegated sukulentimle birlikte ve tek tek arkadaşlar bakın tek tek bu saksıları size gezdireceğim, göstereceğim. Ve bakın burada da bir tane ağaç fidanı çıkmış. Hiç önemli değil. Bakın hepsini tekrardan sil baştan size sukulentlerle ilgili neler yaptığımı anlatacağım. Sizler de beni keyifle izleyeceksiniz biliyorum. Şu anda arkadaşlar ben eve gireyim. Malum kızımın da karnı acıktı, benim de acıktı. Çünkü düzensiz bir beslenme oldu. Ve bakın aşk ağacım da burada ve bu First Lady'mle birlikte size bugünlük bahçemden bu şekilde haberler verdikten sonra hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. İyilik yapanlarınız bol olsun ve umarım hayattaki kavuşamadığımız tüm sevdiklerimize de kavuşuruz. Hoşçakalın.